Evet. Şimdi başlayalım. Konumuz ne? Birinci Süleyman. Namı diğer Kanuni Sultan Süleyman. Şimdi biz Kanuni ile ilgili şunu biliyoruz. Osmanlı Devleti'nde en uzun süre tahtta kalan padişah. Totalde ne kadar süre tahtta kalıyor arkadaşlar? kırk altı yıl bir tahta kalış süresi var. kırk altı yıl içinde üç aşamada mücadele ediyor. Bunları nasıl söyledik biz sizlere? Batı, yani şu haritada gördüğünüz kısım, şu fareyle gösterdiğim. Sonra Doğu, yani şu kısım, burayla mücadele ve deniz, yani şu taraf, şu gördüğünüz safa, deniz mücadelesi. Şimdi Batı'da Osmanlı Devleti bu dönemde en büyük düşmanı kim? Namı diğer şu gördüğünüz var ya, Avusturya. Biz şunu söyledik. Avusturya'da büyük bir hanedanlık vardı. Hanedanlığın ismini hatırladınız mı? Bunu eşit ağırlık grubu olduğunuz zaman çok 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 iyi ezberlemeniz gerekiyor. Avusturya'daki hanedanlığı. Kimdi? Habsburg. Tebrik ediyorum Elif. Habsburg. Doğu'da. Biz Doğu'da kimle mücadele ediyorduk peki? Doğu'daki mücadelemiz kimdi bizim? Her zaman Doğu'da tek bir mücadele edeceğimiz devlet var. Bakın şurada gözüküyor. İran. Diğer ismiyle Safeviler. Safeviler. Denizlere geldiğimiz zaman ise öncelikle şövalyeler, şövalyeler, Haçlılar ve Rodos adasındaki şövalyeler de yine söyleyebiliriz. Mücadelesi. Şimdi sırasıyla gidelim. Önünüze kağıdınızı, kaleminizi alın. Kısa kısa notlar yazdıracağım. Harita üzerinden gidersek biraz daha anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi batıdan başlayalım. İlk olarak Osmanlı Devleti'nde Kanuni Sultan Süleyman bin beş yüz yirmi yılında tahta geçti. Yazın bin beş yüz yirmi. bin beş yüz yirmi bir yılında ilk olarak nereye aldı Kanuni Sultan Süleyman? Burada haritada gözükmüyor ama çok güzel. Belgrad'ı aldı. Belgrad'ın özelliği neydi? Askeri üstü. Askeri üs. Belgrad hemen şu an Sırbistan tarafında. Burada da gözüküyormuş. Özür diliyorum. Şurayı gördünüz mü? Bakın Belgrad. Belgrad'ın özelliği ne? Şimdi Osmanlı Devleti için her zaman öncelik neresidir? Batı. Yani Avrupa, Balkanlar. Şimdi buraya giderken Direktmen ordu diyelim İstanbul'dan çıktı. İlerliyor. Şimdi Balkanlardaki tüm ordular Belgrad'a gelir. İstanbul'daki ordu Belgrad'a gelir. Anadolu'daki ordu Belgrad'a gelir. Ee, Orta Doğu'daki orduların hepsi Mısır vesaire şuradaki orduların hepsi toplanır Belgrad'a. Ve Belgrad'da nereye sefer yapılacaksa e, orada bir toplantı yapılır. Yani yüksek askeri şura diyebilirsiniz. Yani bu yüzden Belgrad çok önemli. Bir üst noktasıdır. Toplanma yeridir Belgrad. Şimdi Belgrad'ı aldık. Birinci hedefimiz buydu. bin beş yüz yirmi bir. Bir yıl sonra bin beş yüz yirmi ikide e, denizlerde bir yeri almıştık. Hatırlayalım. Neresiydi orası? bin beş yüz yirmi ikide. Çok güzel. Rodos neresi? Bakın şurada arkadaşlar. Gördünüz mü? Antalya'nın hemen e, güneybatısında Rodos adaları. Arkadaşlar Rodos'ta özellikle e, Haçlılar vardı. Haçlılar yani şövalyeler. Bunlar genellikle denizlere hükmediyorlardı ve Osmanlı ordularına zarar veriyorlardı. Bu yüzden ne yaptı? bin beş yüz yirmi ikide ise Rodos'u aldık. dört yıl sonra bin beş yüz yirmi altıda Osmanlı Devleti'nin belki de en kısa seferlerinden birisi olan bir meydan muharebesiydi. Bu meydan muharebesi neydi? Mohaç Meydan Muharebesi. Ee, sadece Elif mi var burada ya? Bu arada Elif tebrik ediyorum. bin beş yüz yirmi altıda Mohaç Meydan Muharebesi ile biz ne yaptık? Macaristan'ı hakimiyet altına aldık. Doğru mu? Yani bin beş yüz yirmi Belgrad, bin beş yüz yirmi bir Rodos, bin beş yüz yirmi altı Mohaç. Şimdi Mohaç'ı alman, Mohaç'ı alması burada kimi rahatsız eder Batı'da? Şu namı diğer Habsburg Hanedanlığı yani Avusturya'yı rahatsız ediyor. Bunun üzerine Osmanlı Devleti Mohaç'ı aldı, ordu İstanbul'a geri geldi. Avusturya ne yaptı? Tekrar Mohaç'a saldırdı ve aldı. Doğru mu? Mohaç'ı geri aldı. Bunun üzerine Kanuni Sultan Süleyman buradan tekrar gitti. Mohaç'ı aldı. Ve çok kızdı Avusturya'ya. Bu sefer nereye kuşattı bin beş yüz yirmi dokuzda? Evet, Viyana'yı kuşattı. Haritada görüyorsunuz değil mi? Viyana'yı kuşattı. Viyana'yı alabildik mi? Hayır. Neden? Çünkü e, öncelikle bir, e, istediğimiz hazırlığı yapmamıştık. Bizim buradaki amacımız Mohaç'ı almaktı. Daha sonra ikincisi kış şartlarının olması e, bu seferin başarısız olmasına sebep oldu.
Arkadaşlar Viyana Osmanlı Devleti için bir kızıl elmadır. Kızıl elma. Şimdi kızıl elma ne demek? Hedef, ideal, ülkü. Yani hep bir insanın bir hedefi olur. Bu hedef doğrultusunda yaşar. Doğru mu? Ben diyorum ki ya benim hedefim çok güzel bir tarih öğretmeni olmak. Daha sonra da tabii ki para kazanmak vesaire. Güzel bir aile kurmak. Hep hedefler budur. Osmanlı Devleti'nin siyasi olarak hedefleri vardı. Üç tane kızıl elmamız vardı bizim. Üç tane. Birinci kızıl elmamız neresiydi? Namı diğer şu anki başkentimiz Konstantinopolis, İstanbul. Burayı aldık mı? Evet. Daha sonra ikinci kızıl elmamız neresiydi bizim? Bakın şurada var. Gördünüz mü? Roma. Roma'yı almak için Fatih Sultan Süleyman bin dört yüz yetmiş birde son sefere Otranto'ya çıkış yaptı. Otranto'yu aldı. Burada hedef neydi? Roma'yı almaktı aslında. Ama hem yaşlılığından kaynaklı hem de e, çok uzak olmasından dolayı Roma'yı alamadan ne yaptı? Burada vefat etti ve geri döndü. Yani Otranto'yu aldıktan sonra Napoli Kralı'yla mücadele etti, geri geldi. Üçüncü kızıl elmamız neresiydi bizim? Namı diğer Viyana. Şimdi Viyana'yı kuşattık ama alamadık. Osmanlı ordusu geri döndü mü? Döndü. Şimdi İstanbul'da. Avusturya Kralı kimdi? Hatırlayalım Avusturya Kralı'nı. Çok güzel. Ferdinand Osmanlı ordusu İstanbul'a dönünce bu sefer ne yaptı? Viyana'da kuşatmada kalktı. Tekrar gitti Macaristan'ı geri aldı. Bunu duyunca Osmanlı ordusu ne yapıyor? Tekrar İstanbul'dan bir kuşatma, şey bir ordu hazırlıyor. Tekrar geliyor. Muhaç'ı aldı. Macaristan'ı aldı. Şimdi iki oldu değil mi? İki kere oldu. Bak sinirlendi Kanuni. Bu sefer Viyana'yı kuşattık. Viyana'yı kuşattık, alamadık. Bu sefer ne yapıyor? Hızını alamıyor Osmanlı ordusu. Buradan ilerliyor. Viyana'yı bırakın. Çünkü Avusturya ordusu yani Ferdinand kaçıyor. Nereye kaçıyor Ferdinand? Almanya'ya. Osmanlı ordusu Almanya'ya kadar ilerliyor. Biz buna ne demiştik? Almanya Seferi. Tarih bin beş yüz otuz iki. otuz iki. Almanya seferini yaptık. Peki karşımıza çıkabildi mi? Çıkamadı. Affet beni Süleyman dedi tabiri caizse. Ve bin beş yüz otuz üçte biz ne yaptık? Aynen korktu. Ta Yusuf Yusuf korktu. bin beş yüz otuz üçte biz ne yaptık bu sefer? Avusturya ile Çok güzel Gonca. İstanbul Antlaşması yaptık. İstanbul Antlaşması'na göre Avusturya vergi verecekti. Vergi verecek. Bu bir. İki. Macaristan, yani şu Mohaç'ın olduğu şu kısım var ya, kime bağlanacak? Osmanlı olacak. Osmanlı Devleti'nin. Yani Avusturya bunu kabul etti. Kabul etti. Üçüncüsü e, Serdar'ın dediği gibi Avusturya kralı, yani biz krala ne diyoruz? Avusturya kralının diğer adı nedir, ünvanı? Çok güzel. Avusturya Arşidükası kime denk olacak? Osmanlı sadrazamına denk olacak. Kuralımız buydu. bin beş yüz otuz üç. Şimdi Kanuni buradan sonra ise burayı en büyük rakibini diz, diz çöktürdü mü? Avusturya'yı çöktürdü. Buradan sonra hedefi neresi? Kanuni'nin neresi olur? Ondan önce bin beş yüz otuz dörtte gençler biraz doğuya gidiyoruz. Irak'ın Seferi bin beş yüz otuz dört. Irak'ın Seferi. Irak'ın ne demek? Arkadaşlar sonunda en kelimesi varsa ikidir. İki. Yani iki kere sefer yapmıştır. Nereye sefer yapıyoruz? Doğuya. Buraya geliyor arkadaşlar. Kanuni Sultan Süleyman bu seferlerinde Bağdat'ı alıyor. Bağdat çok önemli. Arkadaşlar Bağdat'ı alan kişi kim? Kanuni Sultan Süleyman. Anlaşıldı mı? bin beş yüz otuz dörtte burayı yaptık. Şimdi bin beş yüz otuz sekize gelin. bin beş yüz otuz sekiz yazıyoruz. bin beş yüz otuz sekizde ise arkadaşlar bakın tekrardan doğuda bir sefer yapıyoruz ve Boğdan'ı, şu kısım var ya Boğdan, yani günümüzde Romanya, Eflak Boğdan diyoruz ya, Romanya kısmı. Boğdan'ı alıyoruz. Niye? Çünkü Avusturya Kralı Ferdinand ne kadar vergiye bağlasak da her seferinde Boğdan'ı kışkırtıyor isyan için. Her seferinde. Bunun üzerine biz Boğdan'ı giriyoruz ve Boğdan'ı fethediyoruz.
Şimdi gelelim biraz da denizlere. Şimdi karada karşımıza çıkamayan Avrupa bu sefer ne yapacak? Denizler üzerinden saldıracak bize. Çünkü denizlerde adamların biraz üstünlüğü var. Bu sefer Kanuni Sultan Süleyman ne yapıyor? Büyük bir koz oynuyor. Kozu kimdi? Çok güzel. Barbaros Hayrettin Paşa. Şimdi Barbaros Hayrettin Paşa kim? Namı diğer ismi Hızır Reis. Gençler, Hızır Reis Kanuni'nin babası. Hatırlayan var mı Kanuni'nin babasını? Yani birinci Selim, Yavuz Sultan Selim zamanında Yavuz Hızır Reis'e yardım gönderiyor ve Hızır Reis kendisi Cezayir'i alıyor. Yani Cezayir kimin? Barbaros'un. Müslüman bir Türk korsanının. Daha sonra bakıyor ki Kanuni Avrupa karadan değil artık denizden saldıracak. Bunun üzerine Barbaros Hayrettin Paşa'yı çağırıyor ve diyor ki gel benim kaptanı deryam ol. Yani donanmanın başına geç. Akdeniz'i hükmet. Barbaros Hayrettin Paşa bunu kabul eder ve Cezayir'in anahtarını kime verir? Kanuni'ye verir. Böylece Cezayir ne oldu? Osmanlı Devleti'ne bağlandı. Bakın burada Mısır var. Mısır'ı kim almıştı? Mısır'ı Kanuni'nin babası Yavuz Sultan Selim. İki tane seferi vardı. Bu iki seferi hatırlıyor musunuz? Bu iki seferi bana bir söyleyin. Yavuz Sultan Selim'in iki tane seferi vardı. Memlükleri yıkmıştı. Neydi bu seferler? bin beş yüz on beş ve bin beş yüz on altı. Özür diliyorum. bin beş yüz on altı ve bin beş yüz on yedi. Gençler lütfen bunu unutmayın. Bu çok önemli. bin beş yüz on altı Mercidabık, bin beş yüz on yedi Ridaniye. Tebrik ediyorum Elif. Şimdi gördünüz mü? Bakın yavaş yavaş Kuzey Afrika bizim hakimiyetimize girmeye başlıyor. Şimdi gelelim buraya tekrardan. Boğdan'ı da aldık mı? Aldık. Daha sonra Osmanlı Devleti bin beş yüz kırk üç ve kırk sekiz yıllarında nereye saldırıyor? bin beş yüz kırk üç kırk sekiz yazın.
Pardon, kırk bir kırk üç, özür diliyorum. bin beş yüz kırk bir kırk üçte Avusturya'nın çok önemli iki tane kalesi var ve bölgesi var. Bir, Budin. Budin. İki, Esztergom Kalesi. Esztergom. Yazıyorum şöyle. Hatta Esztergom Kalesi'nin marşları da vardır. Şöyle bakalım. Hiç duydunuz mu Esztergom Kalesi'ni? Hemen açacağım. Bir dakika bekleyin. Ses geliyor mu? Tamamdır. Belki bu müziği duymuş olabilirsiniz. İşte bu Esztergom Kalesi çok önemli Avusturya'nın kalelerinden birisidir. Ee, Kanuni burayı fethediyor. Esztergom Kalesi'ni. Şimdi Kanuni Sultan Süleyman Budin, yani Viyana'nın hemen bu tarafında olan Budin ile Esztergom Kalesi'ni, Esztergom Kalesi'ni fethetti. Bu sefer tekrardan doğuya bir sefer yapıyor. Kanuni'nin totalde toplam on üç tane seferi vardır arkadaşlar. on üç tane seferi. bin beş yüz elli beş yılında Doğu'da Safeviler tekrar Anadolu içindeki Celali isyanları kışkırtıyor. Anadolu'da hatırlıyorsanız Yavuz Sultan Selim döneminde isyanlar vardı. Celali isyanlar vardı. Bozoklu Celal tarafından çıkmaya başlamıştı. Safevi Devleti bunları kışkırtınca Kanuni Sultan Süleyman bunun üzerine bir sefer yapıyor Safevilerle. Ve Safevilerle arkadaşlar bin beş yüz elli beş yılında ilk kez bir antlaşma imzalanıyor. bin beş yüz elli beş yılında. Bu antlaşmanın ismi neydi? Harikasın Elif. Amasya Antlaşması. Amasya Antlaşması.
Burada da tamamız. Şimdi gelelim şu denizlere tekrardan. bin beş yüz otuz üçte İstanbul Antlaşması yapılmıştı ya. Aynı tarihte Cezayir kime bağlandı? Osmanlı Devleti'ne bağlandı. Yani Kaptanı Derya kim oldu? Barbaros Hayrettin Paşa. Bak tarihe iyi bakın. bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması, yani bizim Avusturya'yı bildiğin ezdiğimiz anlaşma ve bu aynı dönemde Barbaros ne yapıyor? Kanuni'ye bağlanıyor. Zekaya bak. Kanuni biliyor ki Avusturya'nın baktı karadan yenemiyor ve çok büyük bir anlaşma imzaladı. Bu sefer saldırması nereden başlayacak? Denizden. Hemen kozunu oynuyor. Ve gençler bin beş yüz otuz sekizde çok büyük bir savaş var. İlk deniz savaşımız bizim Preveze Deniz Savaşı. Bunun önemi ne? Akdeniz Türk Gölü haline geldi. Türk Gölü haline geldi. Bunu yazmanızı istiyorum sizlerden lütfen. İnebahtı Kanuni döneminde değil, Kanuni'den sonra gelen ikinci Selim zamanında Sokullu Mehmet Ali Paşa'nın e, döneminde yapılıyor. İnebahtı yenildiğimiz bir savaştı. Şimdi bin beş yüz elli beş tarihinden sonra Kanuni Sultan Süleyman arkadaşlar artık yaşlandı. Yoruldu da tabiri caizse. E, çok büyük bir sefer yapılmıyor. bin beş yüz altmış altıya kadar. bin beş yüz altmış altıya geldiğimiz zaman ise Kanuni Sultan Süleyman'ın son bir seferi var. Son seferi neresi bin beş yüz altmış altı? Zigetvar. Gördünüz mü? Burası işte. Zigetvar seferini arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman ölmeden bir gün sonra, öldükten bir gün sonra Zigetvar fethediliyor. Yani Kanuni şöyle ki bir kale düşünün. Kalenin bir de dış savunması var değil mi? Kanuni öldüğü anda dış savunması yıkılmış ama iç savunması hala alınmamıştı. Kanuni iç savunmasını görmeden ölüyor. E, mekanı cennet olsun.
Ve daha sonra arkadaşlar bu padişahın ölümü askerlerden gizleniyor ve sefer tamamlandıktan sonra İstanbul'a gelince açıklanıyor. Daha sonra Kanuni'nin e, birden çok çocuğu vardı ama e, belki filmlerden de gördüğünüz üzere Must, e, Mustafa'nın öldürülmesi, e, Beyazıt'ın öldürülmesi ya da bazı diğer çocuklarının rahatsızlığından dolayı ölmesinden dolayı tek bir çocuğu vardı. Bu da Selim. E, bizim bildiğimiz ikinci Selim arkadaşlar. Yani Sarı Selim de diyebilirsiniz. E, ikinci Selim'den itibaren arkadaşlar daha çok Osmanlı Devleti'nin Kanuni Sultan Süleyman'ın son dönemindeki sadrazamı olan Sokullulu Mehmet Ali Paşa yönetir. Bu yüzden biz Kanuni'den sonraki döneme biz yaklaşık bir yirmi yıllık, yirmi beş yıllık dönem bir Sokullu dönemi diyoruz. Bu Sokullu dönemi Osmanlı'nın yükselmesinin son dönemleridir. Daha sonra ise Osmanlı Devleti fark ettiyseniz topraklarının çok geniş olması ve yönetmesindeki e, sıkıntılardan kaynaklı ne yapıyor? Duraklama, akabinde ise e, gerileme ve dağılma dönemine giriyor. Şimdi Osmanlı Devleti'nin Kanuni döneminde bu kadar iyi olması her şeyin muntazam olduğunu göstermiyor. Bu dönemde arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde isyanlar da vardı. Ben bunları şimdi söylemek istiyorum sizlere. Sırasıyla yazmanızı istiyorum. Canberdi, Canberdi, Canberdi. Bu dini bir isyandır. Dini isyan. Daha sonra Ahmet Paşa. Bak bir Canberdi, iki Ahmet Paşa. Ahmet Paşa kimdir? Ahmet Paşa Kanuni'nin Mısır'a gönderdiği bir validir. Daha sonra kendisi burada e, bağımsızlığını ilan eder. Kanuni de buraya ordu gönderir ve öldürür. Ahmet Paşa. Sonra üç Baba Zünun, Baba Zunun, Zunun. Yazayım şöyle de kafanız karışmasın. Baba Zunun. Daha sonra ise Kalenderoğlu. Yani dört tane. Tekrar söylüyorum. Canberdi, Canberdi, Ahmet Paşa, Baba Zünun, Kalenderoğlu. Size şöyle dedi. Osmanlı Devleti'ndeki çıkan isyanları yazdı. Böyle beş tane sıraladı. Bunların hepsini yazdı. Ya Celali isyanlar, Baba